Gecenin son maçında kırk altı Gençlik ile Seven Up karşı karşıya geldi.
Lideri gençler.
Gerçekten harika bir maç izlettiler bu akşam iki takım da bize. İlk yarısı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda e, Seven Up biraz daha ağırlığını hissettirdi.
Aga şimdi benim üstüme gelecekler, biliyor musun?
Özellikle kalecinin kalede devleşmesi rakip takımı her türlü moralmen ve her türlü bir şekilde e, çökertti. Mesut, senle başlayalım.
Abi çok iyi maçtı.
Çok güzel bir oyun vardı.
Aynen öyle.
Atak vardı, her şey vardı ama kaleciyi bir türlü geçemediniz.
O biraz sıkıntılıydı.
Neler söylemek istersin? Ama çok iyi bir mücadele oynadınız, çok iyi oynadınız.
Abi tamamıyla kafa kafaydı.
Tebrik ederim. Evet.
İkinci yarı biraz oyundan düştük. Yerlerde biraz sıkıntı olunca ama yine de çok iyiydik. Ayaklarına sağlık. Onlar da çok iyiydi.
Evet Melih.
Böyle geçti işte.
Tebrik ederiz.
Ben
Önemli bir galibiyet aldınız.
Aynen.
Önemli bir rakibe karşı.
Ne ağlıyor?
Atanınız da tutanınız çok iyiydi bugün. Sen neler söylemek istersin?
Hasta hasta biliyor musun?
Kalecimiz iki üç maçtır sakat. iki üç maç sonra tekrar geçti kaleye.
Evet.
Bugün çok iyiydi. Ee, arkadaşlar da çok iyiler. Çok güzel maçtı. Biz çok eğlendik.
Evet.
Çok başa baş geçti. Tebrik ederim.
Centilmence oldu.
Aynen aynen çok iyilerdi. Yok, hiç sıkıntı yoktu.
Sakatlık, kaza, bela olmadan.
Gayet güzel maçtı.
Tebrik ederiz. İki takıma da başarılar dileriz. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.